Koridorda hareketler yapacağım. Maç değil ama bu sefer. Çünkü Eymen aşağıda. Evet. Maça başlayalım. Şimdi hareketlere başlayalım. Silva yapalım. Bugün bu videoda futbolcuların gollerini yapacağım arkadaşlar. Öncelikle şeyden başlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar ee, Osimhen'in rövaşatasıyla başlayacağım arkadaşlar. Osimhen rövaşata. Evet. Zaten Osimhen rövaşatayı Evet. Osimhen rövaşatayı hep bildiğim için zaten arkadaşlar. Onu hiç uğraşmayacağım. Ama tek de yapamam daha. Evet. Evet. Efendim. İlki kolaydı arkadaşlar. Ne zaman? Hayır. Ön... Burası. Anneanne video çekiyorum ya. Hmm, bir tane daha rovaşata mı çeksem? Yok. Voley çekeceğim arkadaşlar şimdi. Voley pek çekemem. Evet, bu daha kolaydı arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar bu da kolaydı. Halıyı düzelteceğim ya. Lucas Torreira'nın attığı o gol belki de atamam. En-Nesyri'nin o kafasından atacağım. Ya o buradan kafa çok kolay ya. Buradan çok kolay arkadaşlar bu. Arkadaşlar bu kafalar çok kolay. Kafa vurmak kolaysa yorumlara yazın. Top sektireceğim şimdi arkadaşlar. Ah. Dur. üç şansımız var. üçten bir şansımızı kullandık. iki kaldı. Son bir hak. Ah. Evet arkadaşlar, kafada da kafa sek şimdi diz yapacağım. Onda da üç hakkım var. Vay, diz iyiydi. Evet, bir. Son şansım arkadaşlar. Ah. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kafayla sektirmeye geçeceğim. Bunda da üç hakkımız var. Evet. Evet, bu birinci hakkı.
Aa, son hakkımız arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar evet. Sektirme bu kadardı. Şimdi gökkuşağına gideceğiz. Geçeceğim. Neymar'ın klasiğini yapacağım. Küçükken Neymar'ın bir tane, ben kendi uydurmam olan yapayım. Kendi uydurduğum gökkuşağını yapayım. Bu. Ama şimdi benim orijinalini yaptım arkadaşlar. Şimdi Neymar'ın kendisinin kendisi dur şey başka şeyini yapalım. Dur olmadı. Vay. Evet şimdi kendim çalışarak öğrendim. Neymar'ın küçükken yaptığını yapacağım. Evet. Ah olmadı. Evet arkadaşlar bu iptal. Bu olmadı. Ya. Evet. Aa. Evet hızlı giderek. Ya şöyle yapayım. Ya bu neden olmuyor? Bu son deneme arkadaşlar. Ya. Evet arkadaşlar pek olmuyor. Şimdi aklıma pek de bir şey gelmiyor. Hangi hareketi yapacağımı düşünüyorum. Tamam. Şey yüksek kafa antrenmanları arkadaşlar. Hadi bakalım. Kafa antrenmanları yapacağım. Gol antrenmanları olsun. Dur. Vazgeçtim. Böyle kafa.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bay bay.